Burası kimin yeridir?
Benim.
Senin yerindir burası. E ben de yatabilir miyim? Hı, ben de o tahta yatabilir miyim? Bak bu yer çok geniştir.
Hayır.
Çok büyüktür ama burası. Bu yatak çok büyüktür Mami. Biraz ben de yatabilir miyim yanında?
Hayır.
Neden? Neden? Kimindir burası hepsi? Bu yatak kimindir?
Benim.
Senindir. E ama dedenin yatağıdır burası. Bu yatak benimdir. Sen benden aldın burasını. Senin ne oldu bu yatak?
Ama şimdi benim yaptı bana bunu.
Kim?
Benim yaptı.
Meme yaptı sana. He, meme. Meme serdi bu yatağı sana. Yastığı da koydu meme. Çarşafı da serdi. Şimdi senin oldu ya artık burası. Öyle mi? Senin mi oldu şimdi bu? Meme sana bu yastığı koydu diye, bir de bu çarşafı serdi diye bu yatak şimdi senin mi oldu?
Benim bu.
Evet tamam babam senin olsun. Meme'ye söyleyeceğim senin yatağını öyle sersin artık. Sana bir çarşaf bir de bir yastık öbür tarafa koysun oraya. Sen de orada yat. Tamam. Gideceksin bu tarafa.
Hayır.
Gitmezsin. Vallahi sen buraya benim benim yatağıma kuruldun sen artık. Ben nerede peki yatayım? Ben nerede gidip yatayım? Nerede yatayım ben peki?
Saygının üstünde.
Olur mu orada? Orada <laughs> olmaz. Bence bence sen bana burada birazcık yer versen, ha burada kenarda, burada yatsam. Oh, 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 kafama indirdi vallahi. Kafama bir tane balyoz indirdi arabayla hem de. Of, sesi duydunuz değil mi? Vallahi abi benim başım ağrıdı. Sen başıma vurdun bir tane, bak benim başım ağrıdı. Mami öldüm öldüm öldüm. Bak acıyor acıyor, kan çıktı bak. Hadi gel iyileştir burayı. Kalk iyileştir burayı kalk. Kalk benim başımı iyileştir, sen benim başımı kırdın. Hadi gel. Kalk öp iyileşsin hadi. Gel. Bir öpücük yap iyileşsin hadi. Geleyim. Öpeceksin. Hadi öp. İyileşsin yoksa çok acıyor hadi öp.
Patron yine niye çağırdı ki?
Aferin sana. Aferin torunum benim. Şimdi iyileşecek. Şimdi benim başım iyileşecek. Sen öptüysen iyileşecek. Bir daha vurma bana tamam. Bana bir daha vurma acıyor. Acıyor bana bir daha vurma. Tamam. Peki. Anlaştık. Anlaştık.
Nerede kaldı bu
Peki anlaştık değil mi?
Gelseler de artık şu çayları yakalasın.
Evet.